İsrail, İran'la ateşkes sağlanmasının ardından Gazze şeridindeki saldırılarını yoğunlaştırdı. İsrail savaş uçakları Gazze şeridinde bulunan zorla yerinden edilmiş sivillerin sığındığı çadırlara saldırı düzenledi. Şehrin batısındaki Al-Rimal mahallesinde bulunan Kutsal Aile Okulu yakınlarında yerinden edilmiş sivillerin sığındığı çadırlara düzenlenen saldırıda 11 Filistinli hayatını kaybederken çok sayıda kişinin kayıp olduğu bildirildi. Filistinli kaynaklar saldırının ardından bölgede 20 metre genişliğinde derin bir çukur oluştuğunu, 15'ten fazla çadırın ve çok sayıda ailenin kumlara gömüldüğünü bildirdi. Kaynaklar yaralıların Şifa Hastanesi'ne sevk edildiğini, kayıpları arama çalışmalarının sürdüğünü aktardı.